Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle davet sofralarınız için harika bir ana yemek, köfteli patlıcan sarma tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle köftemizi hazırlayalım. Yoğurma kabının içerisine 500 gram kadar kıymayı alalım. Üzerine bir adet orta boy soğanı rendeleyerek ekleyelim. 2-3 diş rendelenmiş sarımsak, 1 çay bardağı galeta unu, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 çay kaşığı kadar kimyon, yarım çay kaşığı kadar karabiber, yarım çay kaşığı kadar pul biber ekledim ben. Siz de kendi damak zevkinize göre miktarını ayarlayabilirsiniz. Daha sonra harcımızı iyice yoğuralım. Patlıcanı hazırlayana dek buzdolabına kaldıralım. 1 kilo 250 gram kadar patlıcanı alacalı şekilde soyalım. Videoda gördüğünüz gibi çok ince veya çok kalın olmayacak şekilde dilimler halinde keselim. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ve üzerini geçecek kadar su ekleyerek üzerine bir tabak kapatalım. Yaklaşık 20 dakika kadar bu şekilde bekletelim. Daha sonra süzgecin içerisinde iyice süzdürelim. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin üzerine yerleştirelim. Üzerine fırça ile her tarafına gelecek şekilde yağlayalım ve diğer taraflarını çevirerek diğer taraflarını da aynı şekilde yağlayalım. Ben hafif olmasını istediğim için fırında kızartmak istedim. Ama siz isterseniz yağda da kızartabilirsiniz. Daha sonra 225 derecelik ısınmış fanlı fırında üzerlerinin kızarmasını sağlayalım. Ve bir süre sonra diğer taraflarını da çevirelim. Her iki tarafının kızarmasını sağlayalım. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımız kızardı. Daha sonra köftemizden yaklaşık ceviz büyüklüğünde parçalar kopartalım. Videoda gördüğünüz gibi elimizi ara ara suya batırarak yaklaşık bir parmak uzunluğunda köfteler yapalım. Tavanın içerisine yaklaşık 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım ve kızdıralım. Üzerine köftelerimizi atalım ve her iki tarafını da hafifçe kızartalım. Çok fazla pişirmemize gerek yok. Zaten fırında da pişeceği için hafifçe kızarması yeterli. Kızaran köftelerimizi tabağın içerisine alalım. Videoda gördüğünüz gibi patlıcanın üzerine yerleştirip rulo şeklinde saralım.
Daha sonra ben büyük boy yuvarlak borcamın içerisine yerleştirdim ve üzerini de çeri domates ve kıl biberle süsledim. Normal dilimlenmiş domates de kullanabilirsiniz süslemek için. Üzerinin sosu için 1 yemek kaşığı domates salçasını bir kabın içerisine alalım. Köfteleri kızartmış olduğumuz yağdan 2 yemek kaşığı kadar üzerine ekleyelim. 1 çay kaşığı kadar tuz ve 1 su bardağı su ekleyip güzelce karıştıralım. Daha sonra yemeğimizin üzerine gezdirelim. Her tarafına gelecek şekilde gezdirelim ki bu şekilde çok daha güzel kızaracak üzeri. Yağlı kağıdı ıslatarak avucumuzun içerisinde buruşturalım ve üzerine örtelim. Daha sonra 180 derecelik ısınmış fırında pişmeye bırakalım. Ben yaklaşık 20 dakika sonra üzerindeki kağıdı aldım. Bir 10-15 dakika kadar da üzerinin hafifçe kızarması için tekrar fırına verdim. Yani toplamda 30-35 dakika kadar pişirmiş oldum yemeğimi. Daha sonra pişen yemeğimizi fırından alalım ve gördüğünüz gibi harika görseli kadar bir o kadar da lezzetli oldu. Yemeğimizi pilavla birlikte servis edebiliriz. Ve eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.